Diyor ki sen içme, sen iç, ben içmeyeyim. Ben içeyim diyor. Sen iç. Ne diyorsun sen? Kafa gitti.
Sen içmedin.
Sen şoförsün. Sen iç, ben içmeyeyim. Ne, ne diyorsun?
Sen içmedin.
Ben de içmedim.
Çifte telli oynar düzenli her gün, kafamda bin bir düşünce, bilmem neden bu göğsümde mermi sarsam geçer mi yok sanmam. Bu açık hapishanede yine de bir sahne bu. Gökyüzünde ne çok yıldız var. Biri parlak, biri ürkek, biri yalnız, diğeri sanki burada.
Sabahlarımdan çok uzak. O neydi? O, o. O, o neydi? O, o.